Benim halimden haber sorarsan diyor Hayyam. Bir çift sözüm var sana yürekten. Sevginle gireceğim toprağa, sevginle çıkaracağım topraktan. Bu satırlar. Kadir. Kadir sen misin? Sen mi yazdın?
Kafama bir şey atmayacaksan geliyorum. Bak. Ne buldum sana. Kirmit mantarı. Böyle her yerde bulamazsın. Bir ara sadece bununla besleniyordum.
Kadir, ne kadar çok kitap var burada.
Bir ara öyle esti işte. Kendimi buraya kapatmıştım. Kitapları da annem istemedi. Kalabalık yapıyor diye. Ben de buraya getirdim.
Ya, hepsi senin yani öyle mi?
Benim.
Abinin yazdıkları çok güzeldi ama okuduğunu hiç görmedim. Senin nasıl, kalemin iyi midir?
Yok. Yazmam ben.
İki kardeş ne kadar farklısınız.
Bizi birbirimize benzetirlerdi halbuki.
Yok, farklısınız. Mesela abin hiçbir şey hatırlamazdı. Ama sen küçücük şeylerde bile en ince detaya kadar her şeyi hatırlıyorsun. O mesela bana yazdığı mektuptaki dizeleri de hatırlamazdı. Ben hepsini ezberlemiştim. İsterdim böyle gözlerimin içine baksın, tekrar söylesin o dizeleri ama hiçbirini hatırlamıyordu. Sen abinin bana yazdığı mektuplardaki dizeleri bile ezbere biliyorsun.
Öyle mi? Melike sen bir şey mi demeye çalışıyorsun?
Kadir, bu imza senin mi? Senin değil mi? Kadir Karaca. Sen yazdın değil mi bana? O mektupların hepsini sen yazdın. Sen yazdın değil mi?
Kadir! Nereye gidiyorsun? Cevap ver. Sen mi yazdın onları? Ha? Cevap ver diyorum, sen mi yazdın?
Melike.
Cevap ver bana, sen yazdın değil mi?
Melike bir dinle ne olur.
Cevap ver diyorum sana. Melike deyip durma. Cevap ver. Nasıl baktınız yüzüme? Söyle!
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Sen dinleyecek misin peki?
Vazgeçtim. Dinlemek istemiyorum seni. Hiçbir şeyini dinlemeyeceğim.
Melike. Melike. Melike iyi misin? Bileğine bakayım.
Bırak! Dokunma bana.
Bileğine bakayım. Bir şey mi oldu?
Bırak dedim. Bırak diyorum. Bırak! Bırak! Bırak!
Ah Melike. Ah!
Dokunma! Bırak! Yalancı. Ne yaptınız? Birlikte mi plan yaptınız? Ha? Ben mi yazayım Melike'ye dedim mektupları?
Melike bak. Böyle olmaz. İçeri geçelim, buzumuz koyalım senin bileğine.
Bırak şimdi bileğimi. Cevap ver bana. Çok mu eğlendiniz? Melike'de ne kadar aptal mı dediniz? Kendi aranızda çok mu eğlendiniz? Alay mı ettiniz arkamdan?
İçeriye geçelim, ne sormak istiyorsan sor. Hepsine cevap vereceğim hadi.
Ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Gerekirse sabaha kadar burada oturacağım.
Tamam. Gerekirse ben de sabaha kadar burada oturacağım o zaman. Şunu koyalım, belki kötü bir şey olmuştur.
Oldu zaten. Çok kötü bir şey oldu. Nasıl yaparsın bunu bana Kadir? Nasıl yaparsınız bunu bana? Hiç mi demedin abine biz bu kıza ne yapıyoruz diye? Bu kadar mı kötü bir adamsın sen? Bu kadar mı kötü kalplisin? Bu kadar mı vicdansızsın? Susma. Niye susuyorsun? Konuşsana. Dışarıda söylediğini anlatacağım dedin. Konuş. Söyle. Sen mi yazdın mektupları? Söyle. Ben yazdım o mektupları de. Söyle hadi ben yazdım de.
Evet ben yazdım. O mektupların hepsini ben yazdım.
Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsınız? Nasıl yüzüme baka baka yaparsınız bunu? Hiç mi vicdanınız sızlamadı? Hiç mi?
Anlatacağım Melike. Her şeyi en başından anlatacağım. Peki sen duymaya hazır mısın gerçekleri?
Daha fazla hiçbir şey acıtamaz benim canımı. Bu benim duyduğum kaçıncı yalan.
İyi madem.
Abim senin karşına çıkmadan önce ilk ben gördüm seni. Abimden önce. Sen bizim çarşıda tuhafiyecide çalışıyordun ya. Gelip geçerken görmüştüm seni. Gördüğüm gibi de
Sonra?
karşına çıkmaya cesaretim yoktu. Ben de düşündüm, taşındım. Yazmaya karar verdim. Sana mektuplar yazdım. Sen mektupları çok sevmişsin. Getiren çocuğa kim bu ne olur söyle diye sormuşsun. Ben tabii havalara uçtum. Çok mutlu oldum. Sonunda cesaretimi topladım. Çay bahçesinde karşına çıkacaktım.
Kenan geldi. Sonra ben sordum ona. Mektupları ben yazdım dedi.
O da seni beğenmiş. Benden habersiz tabii. Sonra mektupları öğrenmiş. Bunu fırsat bilmiş. Gelip sana ben yazdım dedi işte.
Senin haberin yokken.
Yok. Sonra abim bana geldi. Senin onu beğendiğini söyledi. Zaten benim de şansım yokmuş. Öyle söyledi.
Kadir ben mektup diyorum. Ben o mektupları bana yazan adamı sevdim diyorum. Niye o zaman ağzını açmadın? Niye hiçbir şey söylemedin?
Ne söyleseydim Melike? Bu nasıl söylenebilir ki?
Aklımı kaçıracağım. Kenan sen nasıl bir insanmışsın? Sen nasıl bir yalancısın? Bir kez olsun, bir kez olsun ben şüphe duymadım. Yok, ben aptalım. Ben safım. Ben onun beni aldattığına bile inanmadım ki.
Çok üzgünüm Melike. İnan böyle olmasını istemezdim.
Sus. Sus Kadir. Eğer bu zamana kadar ağzını açıp bana bu konuyla ilgili hiçbir şey söylemediysen, beni bu yalana inandırdıysan şimdi de sus. Konuşma bir daha.